Herkese merhaba. Ben Anadolu Ateşi Dans Topluluğu'nun öğretmenlerinden Luda. Ülkemizde de son günlerde yaşanan koronavirüsü salgını sebebiyle derslerimize bir süre YouTube kanalımızdan devam edeceğiz. Bugün Hint dansı ile birlikteyiz. Haydi bakalım. Arkadaşlar, şimdi hareketlerimizi sayı ile birlikte yapalım. Başlangıç pozisyonuna geçiyoruz. Oturduk, sağ ayak önde, sağ kol yüzümüzde, sol kol altta, bakışımız aşağıda. Başlıyoruz. Bakış 1, 2 omuz, 3, 4, sağ kol 5, 6 çeviriyorum, 7, 8, sağ kol 1, 2 sol kol, 3 yukarı, 4, aşağı indiriyorum, 5, 6, 7, 8, göğüs 1, 2, 3, 4, dizüstü, 5 sol kol, 6 çeviriyorum geri, 7, 8 sol kol yukarıda, kalkıyorum, 1, 2 sağdan, 3, 4, kalça, 5, 6, 7, 8, sağa gidiyorum, 1, 2, topladım, 3, 4, sol, 5, 6, topladım, 7, 8, kol aşağıda, 2, yukarı, 3, 4, dıştan 5, 6, 7, 8, öne gidiyorum. 1, sağ ayakla, 2, şimdi sol ayak ve sol kol, 3, 4, sağ kol yukarıdan, 5, 6, kollar yukarı, 7, 8, sağdan çeviriyorum, 1, 2, 3, 4 ve kukaraça yana 1, 5, 6, 7, 8, öne 1, 2, geri, 3, 4, çapraz, 5, 6, 7, 8, çift ayak, 1, 2, kafa, 3, 4, Omuzlar 5, tekrar omuz 6, 7, 8, yana 1, 2, topla 3, 4 ve omuz sol 6, 7, 8. Sağ kol önde, sağ ayak yukarı 1, 2, 3, 4, sağ kalça aksan aşağı 5, 6, 7, 8. Sağ ayak 1, sağ kol 3, 4, indiriyorum 5 çapraz 6 ve sağ topuk 7, kollarım açık 8. Dönüyorum sağdan 2, 3, 4, çift kol önde ve baş 5, 6, 7, 8. Sağ kol ve omuz 1, 2, 3, 4, aşağıdan çeviriyorum. 6, kalçayla birlikte 7, 8. Tekrarlıyorum hareket. 1, 2, 3, 4. Tekrar çeviriyorum. 5, 6, 7, 8. Şimdi arkamı dönüyorum. 1, 2, kolları yukarı, aşağıdan 3, dışa doğru çeviriyorum. Sol topuk ve sol kol yanda, sağ kol yukarıda ve dönüyorum. 5, soldan 6, kolları yukarı 7, 8, 1, 2, 3, 4 ve başlangıç hareket tekrar ediyor. Sağ ayakla 1, 2, topladım 3, 4, sol ayak 5, 6, 7, 8, kollar ve ayaklar aşağıya, aşağıya, 3, 4, kollar yandan 6, yukarı topluyorum 7, 8. Bu bizim final pozumuz.
रूप सुहाना लगता है, चांद पुराना लगता है, तेरे आगे ओ जानम। तू भी क्या चीज है, हर दिल अजीज है, दिल चाहे देखे तुझे हरदम.
मैं दीवाना आवारा बादल, गलियों में फिरता हूँ मैं मारा मारा। तुझको पुकारे रूप सुहाना लगता है, चांद पुराना लगता है, तेरे आगे हो जानम। अरे।
रूप सुहाना लगता है, चांद पुराना लगता है, तेरे आगे ओ जानम।
İzleyip çalıştığınız için teşekkür ederiz. Evde kalıyoruz ve evde dans ediyoruz. Sağlıklı kalalım lütfen.